Ashabı Kehf, 309 yıl boyunca uyuyan bir grup gencin gerçek hikayesi. İnançlarını korumak isteyen gençler, zalim bir hükümdardan kaçarak bir mağaraya sığındı. Allah, onları uzun yıllar boyunca uyuttu. Uyandıklarında birbirlerine "Ne kadar kaldık?" diye sordular. Bazıları, bir gün ya da günün bir kısmı dediler. Aç oldukları için, içlerinden biri yiyecek almak üzere şehre gönderildi. Ona dikkatli olması, kimseye fark ettirmemesi tembihlendi. Ama şehirde büyük bir şaşkınlık yaşandı. Çünkü konuşması, giyimi, tavırları çok eskiydi. Ve elindeki para tam 300 yıl öncesine aitti. Halk bu durumu fark edince olay hızla yayıldı. İnsanlar bu gençlerin mucizevi şekilde hayatta kalmasına büyük ilgi gösterdi.